Takatım kalmadı, sabrım tükendi. Arkadaşlar geçen... Bu arada merhaba. Selamsız sabahsız video giriyorsunuz lan kahpeler, yakışıyor mu? Geçen one tap attım sandım ben de. One tap sucuk. Geçen Scream'in videosunu izledim. Adam diyor ki yem atmadan ısınmadan girmeyin maça. Ben dedim ki zaten ısınma var bak. Görüyor musun? Kamera açımı beğendiyseniz bu ikinci videom zaten kamera açısıyla. Bir tane TikTok videosu, bir tane de bu video zaten. İkinci video. Eğer kamera açısını beğendiyseniz söyleyin, hep bununla devam edelim. Eğer beğenmediyseniz deyin ki siktir git Tolunay.
കളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം പകയുടെ
Keşke Scream'i dinlesemişiz bunu ama. Çık lan çık, biriniz çıkın lan. Ananı sikeyim Scream abi, özür dilerim. Allah bok yedik, eller bok yedik. Hoca altı enable. Hello. Selamünaleyküm.
No, no, go away, go away.
Aynen öyle amına koyarız lan.
Yalandan yere namaz kılmasınlar.
Entry Fragger olarak bak Xantares benden öğreniyor, izle. Tek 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 tek. Come on, come on man. He's going back. Help. Help motherfucker. Yukarıda var bir tane. Help motherfucker. One left. Oğlum Xantares bizden öğreniyor dediğimiz yalan mı sandın?
കളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം പകയുടെ
Oğlum öyle çıkıyor. Amına. Ya burada bir reklam mı soksam sizlere?
Ay ay.
Go middle to B.
Bilmiyorum, sokmamış da olabilir.
Ay ay ay, bu sitedeki kasalar yanıyor. Kasa açın. Kasa açması modunda savaşlara girin. Mayın patlatın, şak skinler cepte. En iyi skinleri Force Drop sayesinde sahiplenin. Tol kodunu kullanarak %30
Artık %35 oldu arkadaşlar.
Linkler in the description.
Ama Nick'in arkasında biri var. Bak ben keşke sponsorluk versin.
Wait for yellow, wait for yellow.
Şu an siz var öyle bir ver. Arkadaşlar artık AK alabiliriz. İkinci round normalde AK alınmaz benim fikrimce. Benim izlediğim profesyonel maçlardan bahsederek kaynaklı söylüyorum. Çünkü AK'yi adamlara kaptırdığınız zaman adamlar hayatınızı... Bu arada arkadaşlar görüntü ayarlarını birazdan göstereceğim. Unutmadan göstereyim sizlere. Çok isteyen olabilir. Biliyorum çok istediğinizi bak. One tap'leri biz istediğinizi biliyorum arkadaşlar. Bekleyin vereceğim. Az bir sabır bak. Antep sucuğu, Antep. Entry Fragger modunda gireceğim buraya arkadaşlar. Çünkü
Bunu hak
oğlum hadi lan. Nice. Lol, lol team, lol 3. Bu arada 16-0'ımız yok mu? M4'ümüz yok, M4 bir şey diyeceğim, ben one tap oynadığım için zaten AK önde. Yok, one kamerayı one tap'leri gördünüz mü?
കളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം പകയുടെ
Crosshair açıklamada bulunuyor. Ayarlar da açıklama yazarım ben. Rahata takın. Sonra öğren CSGO settings diye yazarız bir yerlere. Ananın o nasıl yazmam arkadaşlar. Vazgeçtim. 1A.
Hadi oğlum siktir git. Bu arada o zaman ben size hazır round bitti. Köşede ben size ayarlarımı göstereyim. Crosshair kodunu vereceğim size. Oyuna tıklayacaksınız. Paylaş ya da içeri aktar. Kodunu kopyala. Siz buraya yapıştıracaksınız ve içeri aktar diyeceksiniz. Benim crosshair'im artık sizde olacak. Scream'i izleyin. Abiniz ben Scream'im arka. Şaka yapmıştım, ben Scream değil. Game modelim falan her şeyi koy. Bir rahata tak. Tak tak. Bozar mı sandın acı? %80'e çat. Yani 5 kilimin buna inanabiliyor musun? 5 tane adam vurmuşum. 4-5 roundda 4'ü adamın kafasına vurmuş.
Şoför dolmuş Feyzullah.
%80 nasıl yapıyorum amına koyayım? Düşünüyorum bazen. Nasıl %80 vurup Scream olduğumu söylemiş miydim? Yolda bak. Yolda beni görüyor çocuklar. Bazı arkadaşlar görüyor beni, diyor ki abi sen Scream misin? Abi sen Scream misin öyle? Diyorum ki nereden bildin? Ben boş yaptım, siz sakın pırt yapmayın, kokuyor sonra. Bu arada Instagram'dan şunu çekilişini hala açıklamadım arkadaşlar. 2 hafta olunca bilmiyorum ben bu daha bugün bir hafta bile olmadı. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. 2 hafta sonra Instagram'dan bunu açıklanacak dedim. Postlara bakarsanız görebilirsiniz. Instagram'dan çekilişe katmayı unutmayın. Baktım içeri rastgele bizimkiler rahat etsin diye rahat etmediler yani. Hadi siktir git köyüne. Arkadaşlar bir orospu, orospuysa orospudur orospu. Net. Keşke bunu yapmasaydım. Bunu YouTube'a nasıl atacağım bilmiyorum. Hangi yüzle atacağım bunu YouTube'a bilmiyorum. Sayın seyirciler, sayın YouTube izleyicilerim, lütfen bana sövmeyiniz. Lütfen. Fuck. Water, last water. Bekle orada ananı amını bekle. Oy ya. Adama bir tanesi vurma. Oğlum kimde? Hiçbir Allah'ın kulu mu yardım etti? Smoke var, smoke atacağım. Hiçbir Allah'ın kulu. Gördünüz mü arkadaşlar? Elinde smoke tutan Tolunay'a karşı takımın yaptıklarını gördünüz mü? Çok sanki adamın şu an arkadaşlar cross'u adamın sikini tutuyor ve sikinden vurarak öldürdü. Tebrik ederim. İki düşmanı kafadan vurarak öldürdüm. Bakayım. %87 olmuş headshot. No way. Yeah. Bir şey diyeceğim, şuradan one tap'imiz var. One tap sucuğu, Antep sucuğu. Yine bana Edo verdi. Oyuncum. Teşekkür ederim. Yine kamera veriyorum. Oğlum tam entry fragger gibi giriyorum ha yalnız bak. %80 ananı sikeyim. Aklım gitti orospu çocukları. Abi sen Hulk musun öyle mi? Ananızı gerçekten 16 dakika bak. Rekabetçi girdim ki video en yüksek headshot yüzdesi yalnız. Rekabetçi girdim ki oyun uzun sürsün. İzleye izleye doymayın, doyamayın, sevmelere, sevilmelere kimseye koymayın. Doyamadım sevmelere. Eyvallah eyvallah baba. Sensiz geçen yılları yaşamaktan saymıyorum. Eğer bir gün sensiz geçen yılları yaşamaktan sayacak olursam işte o gün benim öldüğüm gündür.
Bok gibi bir söz. Beğendiniz mi amına koyayım? Bunu beğenenin siktirsin gitsin. Saymadım, sayamadım, sevmesiz geç. Biraz önceki şarkının Metin Baba ile içtik karşılıklı, çakıştırdık hatta. Bir az önceki şarkıya bak. Bir de buna bak. Dinle. Kes. Sikerim bir tane kodum mu var ya? Ananı sikeyim TikTok şarkı. Şu an var ya Quaresma gol attı böyle koşuyor tribünler amına koyayım. Bak böyle koşuyor ya böyle. Allah'tan kaslıyım. Kas bir şey diyeceğim. Kaslı olmadığımı düşünseniz az önce kendime ne yaptım ben? CSGO videosundan başka her şeye döndü. Bak. Görüyor musun? Tak. Tak. Bu maç arkadaşlar M alt tire yav gibi bir kod yazdım ben. Bakayım neydi? M alt tire yav mıydı? Ha. Bunu 177 mi? Bir sikim yaptım. Şunu değiştirdim. Şunu sakın değiştirmeyin. Oyunda böyle mouse'unuz yatay olarak hareket etmiyor. Sadece dikey olarak hareket ediyor. Oyuna bir girdim, mouse çeviriyorum dönmüyor. Adamlara söylüyorum diyorum mouse dönmüyor diyorum amına koyayım. Adam diyor USB çıkar. Amcık.
İçinde kıyamet.
Gerçek hayatta mouse sağ sol yapıyor. Oyunda yapmıyor.